Allah Celle Celaluhu insanoğlunu kainatta en güzel surette halk etti. Ve ona lüzumlu olan bütün cihazları emaneten verdi ki o en güzel surette istimal etsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu verdiği emanetlerin mutlaka bir gün hesabını soracaktır. Yani zannedilmesin ki Allah Celle Celaluhu insanı yarattı da abes bir işi işledi. Efe hasibtüm enneme halaknekum abese. Zannediyor musunuz ki Allah sizi yarattı da abes bir iş işledi? Yani sizi yaratmakla Allah hata etti mi zannediyorsunuz? Allah sizi yaratmıştır ve melekleri size secde ettirmiştir. Ve size lüzumlu olan bütün levazımatı vermiştir. Başınızın üstüne güneşi lamba yapmıştır. Geceleyin sizi rahatsız etmesin diye ayı bir kandil bir takvim yapmıştır. Ve size bütün meyveleri en güzel şekilde takdim etmiştir. Havayı suyu yaratmıştır. Midenize göre bütün bunları tanzim etmiştir. Öyleyse bütün bu nizam ve intizam bir gün adalet ile tecelli edecek ve sizden emanetin hesabı sorulacaktır. Çünkü ala külli hal bütün insanlar ölecektir ve her nefis ölümü tadıcıdır. Dolayısıyla tam öldükten sonra hesap verecektir. Aziz Müslümanlar, madem ki ölüm öldürülmüyor, kabristana sevkiyat durdurulmuyor, mezar kapısı kapatılmıyor, gençlik madem ki sabit kalmıyor, madem ki insanın bu cihazları kendisine devamlı olarak verilmemiş ve ihtiyarlık durdurulmuyor. Gençlikte gördüğünüz şeyleri belli bir zaman sonra yapamaz duruma geliyorsunuz. Öyleyse bu hayat nedir? Dünyadaki bütün makam, mevki, evlat, mal hepsi insana fayda vermiyor. Amansız dertlere çare bulunmuyor. Ve bir gün gelecek bizim tatlı gördüğümüz sıcacık yuvamız dediğimiz yuvalar dağılacak. O gün, o gün muhakkak gelecektir. Ve işte o gün gelmeden diyoruz ki, kabrin içerisine izzetle gitmek için, erkekçe ölebilmek için muhasebenizi yapın. Ne yapıyorsunuz? İşin neresindesiniz? Allah sizden ne istiyor, siz ne yapıyorsunuz? Allah'ın isteklerinin kaçta kaçını yapıyorsunuz? Ve bugün siz inandım diyorsunuz, gerçekten sağlam bir Muhammed'i misiniz? Bunun hesabını yapın. Kur'an'a bakarak boyunuzun ölçüsünü alın. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar, Allah'ın yanındaki değerinizi anlamak istiyorsanız, dönün bakın Allah'ın değeri nedir yanınızda? Allah'ın yanınızdaki değeri neyse bilin ki Allah'ın yanında da sizin değeriniz olur. Allah'a nasıl kıymet veriyorsanız Allah da size öyle kıymet veriyor. Namazı nasıl kılıyorsunuz? Suhra gibi mi? Veya da samimi olarak mı? Arada sırada namazı terk etmeye cesaret edebiliyor musunuz? Öyleyse Allah da sizi terk ediyor arada sırada. Siz Allah'tan kopabiliyor musunuz? Veya da Allah Celle Celaluhu'nun verdiği emirlerden lezzet alıyor musunuz? Her gün bir vakit namaz sizi biraz daha mi gidiyorsunuz? İşte bunun muhasebesini yapmak. Ve bu muhasebeyi yapıp da Allah'ı unutmamak. Ayet-i Kerime'de öyle dedi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Siz onlar gibi olmayın ki onlar nefislerini unutmuşlar. Dolayısıyla Allah'ı da unutmuşlardır. Ve işte onlar kuşkana uğrayan fasıklardır. Allah'tan feyiz alamayanlardır. Kur'an'dan feyiz alamayanlardır. Ve bugün insanımıza kainatın en büyük kitabı olan Kur'an tesir etmiyorsa, Hz. Resulullah'ın sözü tesir etmiyorsa eksiklik bizdedir Müslümanlar. Haşa Kur'an'da eksiklik yoktur. Hz. Resulullah'ta eksiklik yoktur. Sahabeye emrettiği şeyi bize de emrediyor. Ama biz nedense Kur'an'ın emirlerinden kaçıyoruz. Neden muhasebemizi yapmadığımız için, ölümü unuttuğumuz için, dünyaya taptığımız için, özünden alınmayın. Dünyaya taptığımız için dedim. Yani hadisin ifadesiyle neyi çok seviyorsanız o sizin ilahınız. Hemen de misal verdim. Çocuğunuz kadar Allah'ı seviyor musunuz? Haşa evdeki avradınız kadar Allah'ı seviyor musunuz? Kur'an'ı seviyor musunuz? Hz. Muhammed'i seviyor musunuz? Bir endişe duyuyor musunuz onların muhabbetini kaybetme endişesi? Allah sevgisini anlayamamak, tadamama endişesi var mı içinizde? Neden Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden lezzet alamıyorum? Neden namazdan lezzet alamıyorum? Neden Kur'an'dan lezzet alamıyorum muhasebesini yapıyor musunuz? Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُوا لَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَا دَكَيْتُمْ kesira. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, benim kavradığım şeyi siz kavrayıp anlasaydınız, çok ağlar az gülerdiniz. Eğer hayvanlarınız bilseydi, onlar size et veremeyecek duruma gelirlerdi. Hz. İsa Aleyhisselam, bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar ben İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp erdiğini görüyorlar diyorlar ki, ya İsa bin Meryem, sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor? Günden güne zayıflıyor, ne söyledin? Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi? Hz. İsa Aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle, size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki, el mevtu hakkun. Öleceksin, ölüm haktır. Ve kulağına dedim ki kırdığın etsin zahit kötülme. Her nefes ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı siz anlayamadınız. Sen İsrail'e bunu söyle hadi. Hazreti...